Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çürütmeden sukulent nasıl çoğaltılır bunu göreceğiz. Şimdi başlıyoruz. Olgun yapraklara ihtiyacımız var. Bunlar genelde alt kısımdaki yapraklardır. Bunları toplayacağız. Sağlıksız ve sararmış yaprakları kullanmayın. Malzemelerimiz bir adet kap. Benim tercihim kavanozdan yana oldu. Bir adet makas ya da kürdan, streç film ve su. Klordan dolayı musluk suyu kullanmamaya özen gösterin. Kabımıza su koyuyoruz. Kabımızın üstünü streç filmle kaplıyoruz. Streç filmin etrafına paket lastiği geçirebilirsiniz. Şimdi sukulentlerin gireceği kadar delikler açıyoruz. Sonra yapraklarımızı açmış olduğumuz deliklerden sokuyoruz. Sukulentlerin suya temas etmediğinden emin olunuz. Sonra hava alması için birkaç delik daha açıyoruz. Bu kadar. Şimdi bunu direkt güneş ışığı almayan aydınlık bir yere bırakınız. Yaklaşık bir hafta sonra sukulentlerinizin kök saldığını göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız.